Şimdiki konumuz rehberliğin kapsamı ya da hizmet alanları olacak. Bu bizim dördüncü ünitemizde, yine sunumumuzdan hatırlayacaksınız. Burası rehberliğin kapsamı diye verilir ama hizmet alanları diye de geçer. O yüzden soru kökünde bir şeye dikkat etmenizi isteyeceğim. İlk başta da uyarmıştım sizi. Eğer sorunun kökünde verilen örnek olayda sunulan hizmet nedir diyorsa siz bu üniteyi hatırlayacaksınız ve doğrudan ya da dolaylı hizmetlerden birini tercih edeceksiniz. Fakat soru kökü size hizmet değil de bu durum hangi rehberlik türüyle ilişkilidir derse, biraz önce kapattık ya rehberliğin 3. ünitesi, rehberlik türleri ve onun altındaki 5 alt başlığı düşüneceksiniz. Bunu ne olur zihninizin bir yerine kaydedin ve hiç unutmayın. Bu sizin yol haritanız olacak. Soru kökü bizim için önemli. Yoksa hata yapabilirsiniz. Örneğin babası tarafından şiddete uğrayan bir öğrenciyle karşılaştınız. Şiddet bir kriz durumudur, duygusal bir problemdir ve burada öğrenciye sunulması gereken hizmet derse psikolojik danışma deriz. Hizmetin işlevi nedir derse krize müdahale deriz. Hizmet konu alanına göre nerededir derse kişisel rehberlik deriz. Anlaşıyoruz inşallah arkadaşlar. Lütfen dikkat, soru kökü bizim için çok ama çok hayatidir. Şimdi bu üniteye bakacak olursanız rehberliğin kapsamı ya da hizmet alanları diyoruz. Yani rehberlik servisinin öğrencilere doğrudan ya da dolaylı olarak sunduğu hizmetler var. Biz doğrudan ve dolaylı ayrımını neye göre yapıyorduk? Hatırlatayım hemen. Direkt öğrenciyle yapılan çalışmalar, doğrudan ona sunulan çalışmalar doğrudan hizmetler kapsamındadır. Öğrencinin etrafındaki kişilerle yaptığınız çalışmalar, ailesi, diğer öğretmenler, okulun idari personeli ya da okulun dışındaki kurum kuruluş kişiler, hatta okulun rehberlik programı ile ilgili yaptığınız düzenlemeler bile dolaylı hizmetlerdir. Yani hep kafanızda şöyle olsun, doğrudan hizmetlerde direkt muhatabım öğrenciyle, dolaylı hizmetlerde bir şeyleri basamak olarak kullanıp öğrenciye ulaşıyorum. Şunu hiç unutmayın, İster doğrudan ister dolaylı olsun hiç fark etmez. Aslında bizim gitmeye çalıştığımız, ulaşmaya çalıştığımız kişi hep aynı, öğrenci. Fakat bunu bazen onunla çalışarak, bazen de çevresindekilerden destek alarak yapıyoruz. Zihnimizde bulunacak şey budur. Bu hizmetlerin bir gösterim şekli var. Hemen hemen tüm kaynaklarda bunu görebilirsiniz. Ben bunu şöyle anlatıyorum. Bir papatyayı düşünün, bir kır papatyası. Görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Şimdi bir kır papatyasının göbeği, o sarı kısım psikolojik danışmadır. Bu hizmetler içinde düşünecek olursak. Bakın bizim merkezimiz psikolojik danışmadır. Hani demiştim ya size, psikolojik danışma rehberliğin içinde sunulan 12 hizmet alanından sadece bir tanesidir ama merkezdedir. İşte bunu gördük. En önemli hizmet. Zaten alanımızın adı ne bizim? Rehberlik ve psikolojik danışma. Merkez hizmet olduğunu oradan anlayabilirsiniz.
Diğer yaprakları düşünecek olursak şöyle papatyaya yukarıdan baktığınızı düşünelim. Bütün yaprakların tamamını görebiliyor musunuz? Yoksa yapraklar iç içe sık bir şekilde birbirine geçmiş durumdalar mı? Evet, tabii ki ikincisi. Kır papatyasının yaprakları sık sıkıdır, üst üste alt altadır, iç içe geçmiş durumdadır. İşte geri kalan 11 rehberlik hizmeti psikolojik danışmanın çevresinde kümelenen ve birbiriyle ilişki içinde olan diğer hizmetler, yani papatyanın yapraklarıdır. Evet, şunlar da bizim diğer hizmetlerimiz olsun. Şimdi buraya yazamayacağım ama bu gösterimin mantığı budur. Aklınızda böyle tutarsanız kolay olur diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Yine ben hiç konu anlatımına başlamadan size bazı örnek olaylar vereyim. Siz bunlardan tercihte bulunun. Hangi hizmet olduğunu tercih edin. Aslında benim size bu aşamada yaptırmaya çalıştığım şey şu. Doğru cevabı bulmaktan ziyade doğrudan bir hizmet mi, dolaylı bir hizmet mi onu görmenizdir. Çünkü buradan gelecek soruları kolay çözmek için bana kalırsa şöyle yapın. Hemen soru kökünü okuyun. Mesela demiş ki, rehber öğretmenin öğrencisi Ali'ye sunması gereken yardım nedir? Daha siz hiç soruyu okumadan hemen seçeneklere inip, bu doğrudan bir hizmet değil mi? Burada hemfikiriz çünkü Ali öğrenci ve direkt çalışıyoruz. Hemen seçeneklerdeki dolaylı hizmetleri elemeniz gerekir. Bu sizin işinizi öyle bir kolaylaştıracak ki bazen hiç soruyu okumadan direkt sonuca gideceksiniz. Bana güvenin ve önce bu taktiği uygulayın. Verdiğim bütün örnekleri ilk olarak doğrudan mı dolaylı mı böyle sınıflandıralım. Sonra hangi hizmet olduğunu konuşuruz. Orası çok önemli değil şu aşamada. Evet, ilk örneğimiz şu şekilde gelsin. Ben bir okul rehber öğretmeniyim ve bir grup öğrencimde yoğun sınav kaygısı var. Ve bu yoğun sınav kaygısından dolayı öğrencilerimin iştahları düşmüş, okula gelmek istemiyorlar, uyku düzenleri bozulmuş ve arkadaşlık ilişkileri, sosyal ilişkilerinde de sorunlar yaşıyorlar. Bu yoğun sınav kaygısı yaşayan öğrencilerle benim okul rehber öğretmeninin yapacağı çalışmalar doğrudan mı dolaylı mı? Harikasınız, tabii ki doğrudan. Hangi hizmet diye sorsam çok mühim değil bilmeniz ama bir tahmininiz olsun. Yoğun sınav kaygısı çocukların yaşam kalitesini düşürmüş, onların gündelik yaşamlarında sıkıntılar yaşamalarına sebep olmuş. Burada doğru cevap psikolojik danışma olacak. Bunu şimdilik bilelim, gerekçelerini konuşacağız. Psikolojik danışma yoğun sınav kaygısı yaşayan öğrencilere sunabileceğim bir hizmettir.
Peki, hizmeti sundum. Beraber çalıştık bir süre, 6 ay mesela birlikte çalıştık. Sonra ben bu öğrencilerimin tek tek yanlarına gittim. Dedim ki Ahmet ne yaptın, iyi misin, geçti mi kaygın çocuğum? Dedi ki hocam çok iyi oldu, Allah razı olsun, kaygı maygı hiçbir şey kalmadı bende dedi. Mehmet'e dedim sen ne yaptın Mehmet? Hocam dedi hiçbir işe yaramadı, kusura bakmayın ama benim kaygım daha çok arttı. Hatta ben kimsenin haberi yok ama ilaç kullanmaya bile başladım dedi. Ben psikolojik danışma hizmetini sunduktan sonra hizmetimin kalitesini ölçmek için tek tek öğrencilerle gidip konuşursam bu doğrudan bir hizmet mi, dolaylı bir hizmet mi? Süpersiniz, tabii ki doğrudan. Acaba hangisi derseniz cevabımız izleme olacak. Şimdi dediğim gibi sadece doğru cevapları veriyorum. İçeriğini anlatacağım birazdan. Mesela bunun doğru cevabı izlemedir. Şöyle ilerleyelim. Şimdi Mehmet dedi ya hocam hiçbir işe yaramadı. Hatta kimsenin haberi bile yok ama ben ilaç kullanıyorum dedi. Bizim okullarımızdaki rehber öğretmenlerin ilaçlı tedaviyle ilgili herhangi bir eylem yapma yetkisi var mıydı? Hatırlayın ilk dersimizi yoktu. Söylemiştik. İlaç yazmak, ilaçlı tedaviyi yürütmek, başlatmak, sonlandırmak hastanelerde oluyordu ve psikiyatrların yapabileceği bir şeydi. Doğal olarak rehber öğretmen böyle bir öğrenciyle karşılaştığında ona müdahale edemeyeceği için onu bir psikiyatra yönlendirmeli. Burada öğrenciyle yapılan doğrudan bir çalışma mı var, dolaylı bir çalışma mı var desek basit, doğrudan, çünkü direkt öğrencimle muhatap oldum. Peki hangi hizmettir diye sorsam bunun cevabı da sevk, yani refere olacak. Sebeplerini açıklayacağım. Siz sadece şimdi örnekler arasındaki farklılıklara odaklanın bence. Başka bir şey yapalım. Mesela bir kız öğrencim var. Lise son sınıfta ve bir gün benim yanıma gelip dedi ki öğretmenim biliyorsunuz seneye işte üniversite tercihlerimizi yapacağız. Hatta meslek seçimimizi yapmamız gerekiyor. Fakat ben hangi üniversite, hangi alanda daha iyi ya da benim bölümümdeki hangi meslek benim için daha faydalı, bunlar hakkında bir fikrim yok. Bana yardımcı olur musunuz dedi. Rehberlik servislerini rahatlıkla bu amaçla tıklatabilirsiniz. İçeriye gidip bunu isteyebilirsiniz rehber öğretmenlerinizden. Şimdi bir öğrenciye hangi alan daha uygun, hangi meslek daha uygun bunun kararını vereceğiz. Direkt öğrenciyle mi çalışıyorum, dolaylı bir çalışma mı bu? Kesinlikle doğrudan, süper. Peki bir öğrenciyi ben bir alana yönelteceğim ve burada mutlu olmasını istiyorum. İlk sunmam gereken doğrudan hizmet ne olmalı? Bakın seçeneklere bakın. Tabii ki ilk yapılacak şey bireyi tanımadır. Bireyi tanımadan yaptığınız yöneltmeler maalesef başımıza dert açabilir. Çünkü doğru bir yöneltme olmayabilir. O nedenle böyle kişinin geleceğine ilişkin kararlar verirken ilk kullandığımız hizmet hep bireyi tanımadır. Bireyi tanıdım. Sonra ona meslekler ve üniversitelerle ilgili bilgiler verdim. Ne yaptım?
Çok güzel bilgi toplama sunma yaptım. Ardından da ona uygun bir üniversite ya da bir mesleğe onu yönlendirdim. Bunun adı ne? Onun adı da yöneltme yerleştirmedir. Evet, az çok bir fikriniz olmuştur diye düşünüyorum artık hizmetlerimizle ilgili. Detaylarına birazdan geçeceğiz. Başka bir örnek vereyim size mesela. Diyelim ki ben okul öncesi öğretmeniyim ve öğrencilerime trafik kurallarını öğretmek istiyorum. Bunun için emniyete gittim. Dedim ki bir dilekçeyle böyle böyle bir durum var. Ben şu okulda öğretmenlik yapıyorum ve şu caddeyi bana yarım saat, bir saatliğine kapatabilirseniz trafiğe ben de çocuklarıma trafik kurallarını öğretmek istiyorum dedim. Böyle bir hizmet var bu arada, faydalanabilirsiniz. Tabii çok işlek bir caddeyi tercih etmezseniz daha iyi olur ya da onlar sizi yönlendirecektir bu konuda. Şimdi emniyet bana izin verdi ve ben gittim çocuklara orada trafik kurallarını öğrettim. Işıklar, karşıya nasıl geçilir, yaya geçidi ne demektir, kaldırımdan yürümenin gerekliliği gibi trafik kurallarını onlara aktardım. Peki soru şu, burada sunulan hizmet doğrudan mı dolaylı mı? Evet, burada da hep parçalanmalar oluyor. Bu mesela dolaylı bir hizmettir. Neden diyebilirsiniz. Ama direkt öğrenciyle çalıştık öğretmenim, neden dolaylı? Sebebi şu. Eğer emniyet bana müsaade etmeseydi, izin vermeseydi, orayı bana kapatmasaydı ben çocuklara bu hizmeti sunabilecek miydim? Hayır. Bu çevreyle ilişkiler hizmetimizin içinde yer alabilecek bir örnektir. Okulun etrafındaki kurum, kuruluş ve kişilerden biz destek alabiliriz. Hatırlayın ben ne dedim size? İster doğrudan ister dolaylı olsun hiç fark etmez. Ben hep öğrenciye hizmet sunmaya çalışıyorum zaten. Tek kaygım o. Fakat dolaylı hizmetlerde birilerinin desteğini alıyorum. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi. Anlaştık? Harikasınız.